Efendim merhabalar. Bugün bir başka prostat kanseri hastasına robotik radikal prostatektomi yapacağız. 55 yaşındaki hastamız PSA'sı 6 civarında. Gleason 3+4. MR'ında ve PSMA PET'inde herhangi bir yerinde bir lenf nodu metastazı ya da prostatın dışına taşmış bir tümörü yok. Dolayısıyla iki taraflı sinir koruyucu radikal prostatektomi yapacağız. Yaklaşık 2 saat civarında bir ameliyatımızı bekliyoruz. Ameliyattan sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, robotik radikal prostatektomi ameliyatımızı sinir koruyucu bir şekilde, başarılı bir şekilde tamamladık. Hastamızı 1 ya da 2 gün hastanede misafir edeceğiz. Ondan sonra direnini çekip taburcu edeceğiz. Şimdiden hastamıza geçmiş olsun. İnşallah patoloji sonucu da temiz gelir. Görüşmek üzere.